Evet. Merhaba arkadaşlar. Çeşme Ildır'dayız. Özdemir Kaptan'ın teknesindeyiz. Gece avına çıkıyoruz. Nasipse. Şimdi bugün eee Alp kardeşimle bir iddiamız var.
Ne yapıyorsun abi?
İddiamız,
Meydan mı okuyorsun yoksa?
kesinlikle meydan okuyorum Alp'e.
Evet.
Kesinlikle meydan okuyorum. Şimdi Alp pek şu anda savaşçı ruhu gözükmese de e, böyle derinden ve sessiz bir şekilde savaşa hazırlanıyor.
Sessiz sakin.
Evet. Şimdi iddiamızda şu var. Ee, kesinlikle Anos, Isparos, İzmarit. Bunlar ee, şeye sayılmıyor. Kiloya sayılmıyor. Diğer normal işte karagözdür, mercandır, manda gözdür. Tartacağız.
Tamam.
Efendime söyleyeyim, iddiayı kaybeden arkadaş daha sonraki video sonunda, yani gün sonunda açıklamasını yapacak.
Tamamdır. Kazanan da konuşacak, kaybeden de konuşacak.
Elbette, elbette. Yes, right.
Her, herkese söz var.
Arkadaş arandı. Biz de arkadaşı ünlü yapmaya karar verdik.
Adem.
Şimdi ben bir ünlü yapayım, arkadaşı da görsün.
Peki.
Hadi bakalım.
Bu, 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 bu videonun bir de dönüşü var. O zaman konuşacağız.
Dönüşü de.
Abilerime katılıyorum.
Neyine katılıyorsun abi?
Her sözüne.
Abi ne dediler?
Ha?
Ne dediler?
Ben abilerime katılıyorum. Onlar bir şey dediyse doğru demiştir. Ben onların yolunda gidiyorum.
Tamam abi.
Geliyoruz
Evet, İbrahim aldı yine. Alp abi de aldı herhalde. Aldı mı Alp abi? Oh maşallah, kalamar geldi. Süper, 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 süper.
Oh be. Tut birader tut. Yukarı al.
Alp abi. Hadi bakalım. Sende de kalamar var. Evet, aşağıda kalamar bastı beyler.
Çekil abi.
Yıldırım abi de kalamar aldı.
Yayında söylemedi bile. Ertan gaza geldi, hemen ortayı salladı.
Evet, Ertan gaza geldi, hemen oltaya attı. Ama kalamar zokulu tutmuyor. Küçük balığı ucuna takıyor. İğnenin kalamarın onu atlamasını bekliyor değil mi? Evet. Yıldırım abicim. Kalamar sayılıyor muydu?
Elbet.
Alp abi yorumlarını sonra alacağım senin. Evet. Abi.
Oo iyi. Hacı idare eder.
Erkek mercan, hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Evet. Kalamar geliyor.
Efsane kalamar tuttu.
Aynen.
Hadi bakalım.
Kalamara bayılırım.
Abi kim bayılır ya?
Arkadaşlar. Kalamar zokasız Ildırı'ya gelmeyin bu ara. Sabah yarım saatte iki buçuk kilo aldım.
Maşallah abi çok iyi kalamar yapıyor bu dönemde herhalde.
Hı. Aynen aynen. Hoppa.
Hoppala.
Evet.
Geldi.
Baby kalamarı geçmiş bu. Baby'leri almıyoruz da.
Bu olabilir değil mi? İdeal boyutta.
Aynen aynen aynen.
Hadi abicim bereketli olsun senin de.
Sağ ol kardeşim.
Sen kalamar çalışıyorsun sadece.
Ben kalamarcıyım.
İyi bakalım maşallah. Bereketli olsun abim.
Sağ ol kardeşim.
Evet arkadaşlar Ömer abi de yakaladı. Hoppa mercan geldi.
İyi abi.
Abi tavalık işte. Ömer abi yakışıklıyı göster bize.
Senin Yusuf'a yeter o.
Yusuf bak baba sana tuttu. Hadi bakalım afiyet olsun Yusuf. Bereketli olsun abicim.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar Ahmet aldı. Adem aldı.
Ahmet kim lan? <laughs> Heyecan yapma.
Bundan sonra senin adın Ahmet.
Sen Ahmet, ben Ahmet.
Mercan mı? Mercan mı?
Aha koptu lan. Yo.
Çek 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 çek.
Bir şey oldu sanki lan. Ya düştü.
Çek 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 çek. Balık düştü, denize düştü.
Yok yok.
Mercan
Kopmuş lan. Ulan seni o kadar niye zorladım biz o zaman? Ya ucunda bir şey daha vardı bunun düştü hacı.
olabilir. Onun üstünde bir balina daha vardı hacı. Balina çıktı, mercan kaldı.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar Yıldırım abi aldı bir tane. Yıldırım abi iyi kapatıyor.
Fena değil de çok öyle ağam şahım bir şey değil.
İyi soğukta. üç yüz iki yüz öyle. Mercan güzel. Fena değil.
Dedim ya ağam şahım bir şey değil.
Olsun abi.
Mercan ama sonuçta.
Yenir mi?
Yenmez mi canım?
Gitti. Hadi bakalım afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar kral tuttu. Vallahi kral yakaladı. Evet Cüneyt abi. Karagöz geldi. Karagöz geldi.
Ben de tuttum.
Abi Ömer abi de yakaladı. Kalamar zakasıyla. Abi alalım onu hemen. Bir şey yapayım seni bir göreyim. Kaldır biraz balığı.
Dur anam kaldırayım bir dakika.
Evet.
Lan üstüne karagöz bir saattir yemleri yiyorum.
Cüneyt abi. Yemlerini yiyen karagöz bu abi. Hadi bakalım sen de onu yiyeceksin. Hadi afiyet olsun. Evet.
Çek çek öyle çek.
Ömer abi aldı. Evet, mercan.
İyi ya, idare eder gene.
Yok, karagöz, karagöz, karagöz. Karagöz, karagöz geldi. Hemen abi ver sana. Yusuf geliyor balıklar. Bak baba yakalıyor. Doldu kova. Afiyet olsun abiler.
Sağ ol. Sağ ol.
Arkada
Nasıl acaba?
Evet.
Hayır.
Halil İbrahim sofrası. Hep beraberiz. Abiler afiyet olsun.
Herkese haber olsun. Sağ ol.
Bir eksiğimiz var. Kolamız.
Ne içiyoruz?
Kola. Ama kola yok bugün.
Reklam yapmayalım. Evet arkadaşlar, bir kalama sesi duyduk burada.
Ne geliyor?
Değişik bir şey, değişik bir şey ya bu.
Ama çok da ucuz şey gidiyorsan.
Şey, ee, Çiçine.
Ah, vatoz ya.
Vatoz geldi. Çiçine geldi.
Ne geldi?
Allah Allah.
Çiçine.
Çiçine geldi.
Yıl... Demir abi.
Geldik oğlum. Yok pense var, saldırıveririz ya.
Var var. Bende var.
Var saldırıveririz ya. Şey yapmaz yani. Kuyruğu sakat bunun bir tek.
Evet arkadaşlar, İbrahim sesi duyuyorsunuz. Kalama cıyırtısı.
Şov, şov. Ayhan ne oldu? Aha.
Erkan abi.
Abi.
Karagöz.
Karagöz.
Bak istemiştin geldi bu.
Geldi vallahi geldi.
İyi bakalım hadi. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Evet arkadaşlar, Adem çekiyor.
Evet.
Geldiler.
Aldın mı acı?
Aldım abi.
O bu arada. Oh maşallah. Karagöz'e bak. Tabak bu.
Ha bak evet.
Cüneyt abi. Tabak çekti. Karagöz.
Bak bak.
Söyle söyle abi, söyle, bipleyeceğim. Bipleyeceğim, söyle abi, sıkıntı yok.
Bipleyeceğim mi?
Bipleyeceğim. Hadi afiyet olsun hadi.
Eyvallah ya.
Yine gudubetliğini teknenin geri kalan dokuz kişisine bulaştırdın.
<laughs> Ben çekiyorum abi, sizin ben ne yapayım ya?
Hepimiz niyet çekiyoruz, sen balık çekiyorsun.
Ulan hiçbirimiz çekemedik, sen çekiyorsun.
Hadi bakalım rast gelsin.
Ben dedim bak en güzel yer.
Evet Ömer abi şu an aldı.
Şey biraz büyük şey
Oo. Ha? Abi.
Tabak karagöz geldi abi.
Abi.
Evet, karagöz yapmaya başladı.
Maşallah.
Vay Hacı Ömer.
Ömer abi al yanına, yanına al, yanına hemen sizi alayım ben böyle bir. Ay maşallah.
Hay maşallah Hacı Ömer.
Maşallah. Çok güzel karagöz.
Gel abi.
Ben bu işi öğrendim ya. Gel abi gel.
Nereden şey var?
Evet. Adem çekti. Maşallah.
Maşallah bir tabak daha geldi.
Karagözler tabak boyutunda. Adem bir bak bakalım. Öp balığı. Tamam hadi bakalım.
Hani yengene selam söylüyor.
Yenge. Adem tuttu yine. Bak evet Alp abi de aldı. Hadi bakalım karagözler geliyor. Maşallah.
Çupra mübarek be.
Maşallah. Maşallah. Alp abi alayım yan, yan yana. Evet maşallah arkadaşlar.
Evet be kavaracı be.
Tabak tabak.
Kokoreçim güzel.
Kokoreçin güzel. Hadi afiyet olsun.
Bu da bu şey büyük karagöz herhalde.
Evet. Arkadaşlar Ayhan abimiz güzel bir balık çekiyor. Yine tabak bir karagöz.
Oo, karagöz maşallah.
Evet, geldi nihayet.
Evet Ayhan abicim bereketli olsun.
<laughs> Sağ olasın.
Afiyet bal şeker olsun.
Herkese.
Arkadaşlar bu arada e, Ayhan abi bizim takipçilerimizden.
Rastgele.
Bugün sözleştik. Beraber, beraber avlanıyoruz. E, müsait oldukça sizleri de bekleriz.
Evet.
Ayhan abi sen bir şey söylemek ister misin?
Vallahi güzel bir zevkli ortamda balık avlıyoruz. Arkadaşlar da gayet hoş ve nezih insanlar. Her zaman eğer müsait oldukları zamanlar bekleriz balığı.
Haberleşiriz. Seninle de haberleşiriz. Gelmek isteyen arkadaşlar da yorum kısmına yazarlar.
İnşallah. İnşallah gelmek isteyen varsa
Beraber müsait oldukça avlanırız. Hadi bereketli olsun abicim.
sağ olasın. Herkese.
Dayandan yakalanmamıştır.
Evet.
Bir karagöz.
İbrahim yine güzel bir karagöz çekti. Bakayım şu yakışıklıya paşa. Ay maşallah. Porsiyon.
Porsiyon.
Evet abi.
Bahane bulmayın arkadaşlar.
Doyumluk.
İbrahim'in kalamarları da var.
Özgür Bey.
Ertan abi kovayı çekeyim mi?
Ha, çek abi çek, bizim buzluktakileri çek, ver göstermem ama şimdi çek.
Seni kovayı. Seni kovayı çekeyim mi?
Çek abi, buzluktakileri göstermem ama şimdi.
Nasıl?
Buzluktakilere koyduklarımı göstermem daha erken. Kovayı çek abi.
Şeyden mi?
Nazar.
Migros'a mı?
Ben Ertan abinin kovasından balıkları aldım buraya.
Öyle mi?
Oraya
Şş, metroya mı Migros'a mı?
Ya abi biz hayatımızda Migros'a gitmiş adam mıyız ya almaya?
Neden?
Metrodan takılıyor.
Metrodan takılıyorsun.
Ticari kartımız yok abi, metroya da giremiyoruz.
Göz indirim yapmış yirmi altı göz geliyor.
Evet. Ne geliyor Ayhan abi?
Kara göz geliyor, güzel bir tabak boyu.
Tabak mı?
Tabak.
Ay maşallah.
Yani bu sefer
Bak alttan gelmiş.
Abi bu mu?
ama yukarı alıyorum ben. İki tur üç tur yukarı alıyorum ondan. Bak dipten yukarı alıyorum. Yani şey taktırmayın aşağıya, yeterli.
Evet. Abi maşallah bereketli olsun ya.
Bereketli olsun herkese, rast gelsin.
Afiyet bal şeker olsun.
Biraz geç açıldık ama
Olsun olsun sıkıntı yok ya abi.
yavaş yavaş.
Yapmaya başladı balık işte.
Evet.
Biraz sakin tutun.
Ve bu sefer yani sünnez hakikaten
İş yapıyor.
İş yapıyor.
Evet.
Gece.
Gece sünmez.
Gece sünnez iş yapıyor sadece.
Evet arkadaşlar. Cüneyt abi aldı. Asıl asıl abi asıl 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 var ucunda mı? Var ucunda. Evet maşallah be. Abi tut tut böyle tut. Cüneyt abi böyle bir tut. Tut şuradan tut. Ay maşallah abim. Tabak geldi. Bereketli olsun, afiyet bal şeker olsun. Arkadaşlar. Geliyorum abi. Ee, Alp abi aldı.
Şöyle biraz öne doğru, öne doğru al oltayı. Öne doğru al şimdi yavaş yavaş.
Bir tabak da buradan geldi.
Var mı bir
Alp abi bir görelim yakışıklıyı. Beraber Maşallah.
Bak abi.
Bir şey çarptı.
Ebat'ı görüyorsunuz arkadaşlar.
Konuşmaya gerek yok.
Hadi bakalım. Zaten bir meydan okuma vardı.
Evet. Şu an
Evet arkadaşlar. Ömer abi çekiyor. Yalnız onu yakalayamadık. Az önce bir kalama cayırtısı vardı burada. Onu görmeliydiniz.
Vallahi var ama artık.
Gündüz abi. Sabah suyuyla Ömer abicim. Yusuf'un balıkları doldu herhalde.
Evet.
Kovayı da göstereyim mi? Evet arkadaşlar, tabaklar burada. Bu da porsiyon karagöz.
Mercan yakalamış sana.
Hadi bakalım. Bereketli olsun Ömer abicim benim. Afiyet bal şeker olsun.
Sağ ol Özgür.
Evet Alp abi bir karagöz daha aldı.
Nasıl anlatayım ben sana?
Porsiyon.
Anlatacağım dur. Şimdi.
Evet bugün meydan okuma var. Yıldırım abi ne diyorsun? Alp abi açıldı.
Şu an e, vaziyet reise mağlubiyeti kabul edeceğiz gibi.
Öyle mi?
Öyle gözüküyor.
Hadi bakalım.
Alp hızlı gidiyor şu anda.
Alp abi hızlı gidiyor. Arkadaşlar bir meydan okuma vardı Alp abi ile Yıldırım abi arasında.
Birader bir de bir atasözü var.
Alp abi coştu.
Hızlı koşan atın seyrek düşermiş.
Evet. Oraya bir bip koyacağız.
Alakası var.
Ya işte atasözü birader. Demek bir bok şey var ki söylemişler.
Şimdi bu konuyla ne alakası var abi?
Abi Kültür geliştiriyorum.
Onu bir anlatsana. Ertan'cığım ama olmuyor. Hadi bakalım.
Diyor, hızlı gidiyor ama diyor. Biraz sonra diyor.
Durabilir.
Durabilir diyor.
Abi öyle vuruyor vuruyor yapıştıramıyorum ya bugün.
Allah.
Ama sen bayağı şey aldın, büyük balıklar aldın. Şeyde buzlukta.
En son buzlukta göstereceğim.
Evet.
Ha.
Bu sırada İbrahim'i tasmalarken de
Şansımı buraya verdim bugün.
Bıraktı galiba abi.
Öyle mi?
Bıraktı Bilmiyorum.
Saldı mı?
Kameranın nazarı. birader.
Kaldır bakalım bir.
Alış.
Kaldır, çekmeden bir kaldır bakalım.
Yok saldı.
Saldı. Hadi olacak olacak.
Çok güzel vurmuştu ya.
Olacak. Yıldırım abi. Evet. Hiç kapatamıyoruz kamerayı.
Küçük boy.
Heh?
Küçük boy bir balık geliyor.
Bakalım ne geliyor ya.
Takıldınız mı Adem?
Abi öyle yok ya.
Hop. Güzel porselen karagöz.
Yani şöyle ağam şahım bir şey değil.
Abi. Yenir mi?
Yenmez mi canım?
Eyvallah. Afiyet olsun o zaman abicim. Evet. Alp abi ne geliyor? Ertan da geldi, balık da geldi.
Bana gelmiş bu sefer, görüyor musun balığı?
Kim almış?
Sen de mi?
Bende, bende abi.
Balık kimin?
Emin miyim?
Ya bende balık görmüyor musun?
Evet, yazı tura atlıyoruz arkadaşlar.
Benim benim. Dik gelirse benim.
Yazı tura atlıyoruz. Oltalar karıştığı için balık kimin belli değil.
Ertan da desene. Ben de ben de değil.
Ertan'da, Ertan'da ya.
Ertan abi.
Bizim iğneye gelmiş abi.
Bu senin bugün çektiğin en küçük balık değil mi abi?
Ertan'a gelmiş ya.
Evet abi.
En küçüğü bu.
Abi abi sen kovana koyan ufak olduğu için istemiyorum.
Yok bak şimdi bende bir balık bu şey yapar ha.
Ha doğru, arada şey var. Yok öyle yok. Kendi kovanı açacaksın.
Ha. Hayır hayır benim balık ya.
Senin balık mı?
Benim balık.
O zaman sen değilse sen açacaksın abi.
O kadar Türk halkını niye kandırıyorsun madem benim balık diye deyince ha diyorsun.
Ya senin de gönlün olsun birader ya.
Birader bunu kayda geçme lütfen.
Bu kayıtlara girdi abicim. Gazeteye yazacağız bunu.
Ya Ertan yoksa bana karşı şey mi kuruluyor?
Abi bak benim iğnem bak iğne
Baba görmüyor musun baksana benim şey.
İttifak mı kuruluyor Ertan?
benim iğnem bak.
Görmüyor musun abi baksana ben masum diyor bana benim diye söyle diyorum.
Bak sen de çek videoyu bak iğne
Çek,
Renkli
bak.
kayıttayız abi.
kurşun benim.
Kayıttayız abi. Kayıttayız, tamam.
Kapat birader sen de bunu ya. Bir reklam yapalım dedik adam rezil ettin bizi.
Tescilli.
Yazıklar olsun sana be. Bir tane balık için.
Ya.
Ha de geç ne olacak iddiayı yiyeyim. Türk halkına rezil olduk. Sen de kapat birader şunu Allah aşkına ya.
Evet arkadaşlar. Yıldırım abi aldı. Şimdi iddia olunca
Oğlum takıldık birbirimize de ondan.
E sen takılmış olabilirsin. Balığı ben aldım yalnız.
şimdi iğnelere bakacağız abi. Kontrol edeceğiz şimdi iğneleri.
Vara gideceğiz vara.
Evet. VAR'a gidiyoruz. Renkli kurşun kimde?
Yıldırım.
Yıldırım abi de. Evet. VAR kararı
Şu, şu, şunu kurtarsanız ya oradan.
Tamam kurtaracağız.
VAR kararını verdi. Yıldırım abi yakışıklıya bakalım mı?
Bol Yıldırım abiye yazıldı.
Yakışıklıya.
Bakalım abi.
Abi e, ha, öyle de göster de anlasınlar.
Ya bunun ucunda da balık mı var ya?
Şöyle yapalım.
Ya bıraksana şunu şunu.
Evet evet onda da balık var.
Ya bir saniye bekle kardeş, bir saniye.
Balık var onda balık.
Hemen, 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 hemen abi.
Video çekiliyor.
Oğlum çekiliyor da balık var ucunda benimkinin.
Tamamdır.
Tamam veriyorum hemen.
Evet, Adem aldı. Vay vay vay. Adem bugün Karagöz'den gidiyorsun ha.
Aynen öyle.
Yenge kova doldu. Sen bu adamı balığa gönder. Bak gidiyor bak, gevrek gevrek gidiyor bir de.
Ne yapacağım, alacağım mı?
Ne, ne diyorsun? Doldurdun kovayı Adem. Bugün bayağı nasiplisin.
Aynen öyle. Demek ki gasp değilmişsiniz yani.
Evet. Biz bütün şeylik...
Özgürcüm gel.
Evet, bir sinyal daha geldi.
Bir yerden daha ses geldi.
Hemen Alp abiye de geldik.
Allah! O hafif bu ya. İnşallah altan değildir.
Ne oldu?
Bırak gitti abi gasp. Bırak. Abi ağzını açtım şerefsiz.
Evet.
Balık mı gitti?
He.
Hoppa, bir karagöz daha.
Oğlum sen ne kadar bir... Neyse video çekiyorsun ya.
İyi maşallah.
O, o balık mı geldi?
Hadi afiyet olsun. Evet. Cenk abi.
O mu? Tuttum.
Muhtemelen bir karagöz.
Benim oltamı.
Senin olsun.
Değil.
Güzel.
Karnından yakalanmış bir gopez.
Kopez mi?
Gopez, gopez. Karnından yakalanmış abi.
Çırpınma dur.
Hoppa.
İyi canım.
Son anda yakaladık. Güzel bir karagöz.
Limit altı atacağız abi.
Atacağız mı abi? Nereye?
Limit altı abi.
Kovaya.
Suya abi ne kovası?
Takip ediyoruz.
Kapatınız.
<laughs> Kapattık. Hadi bakalım. Bereketli olsun.
Eyvallah.
Sakin sakin. Yavaş.
Evet.
Yavaş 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 yavaş. Dur.
Mercan, mercana bak. Yok güzel mercan değil o ya.
Maşallah.
Çupra.
Maşallah çupramız geldi.
Çupra mı?
Tamam. Tut bakalım şöyle.
Yaşıyor. Bereketli olsun. Ömer abicim.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Evet, sabah suyu devam. Maşallah karagöz, karagöz. Abicim afiyet olsun, bereketli olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sana komple komple git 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 git.
Evet arkadaşlar, gün sonu yapıyoruz.
Kovalarında
Balıklarımız burada.
Burak abi sen şeye geç. Ben
Kovalarımızda da daha var.
Abi yardım lazım.
bir iki üç bir kişi alacağım. bir iki üç bas deyince basacaksın abi.
Evet arkadaşlar, güzel bir Ildır sabahında gece avımızı bitirdik. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Sizlere keyifler, keyifli seyirler olsun. Umarım beğenirsiniz. Sizlere keyifli seyirler olsun. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
beş tane getiriyorum.
Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Evet Erhan abi, nasıl buldun?
Evet. Evet, avımız bayağı güzel geçti. Sizle tanışmak gayet iyiydi.
Biz de çok memnun olduk seninle. Bundan sonra inşallah diğer avlara da geliriz.
İnşallah hep beraber, beraber devamlı avlara gideriz.
İnşallah inşallah.
Herkese tavsiye ederim. Abone olsunlar. Bildirimleri açsınlar. Ki her zaman yakaladığımız balıkları görsünler.
Çok sağ olasın. Evet.
Yani evde canı sıkılan oturup YouTube'da oraya buraya geleceklerine balık seyretsinler, daha güzel bence.
Evet, stres atarlar en azından.
Hem stresi geçer, hem zaman geçer.
Hiç anlamazlar yani onu seyret. O video yirmi dakika, yirmi beş dakikalık videoları seyretmek insana huzur bile veriyor.
Aynen. Balıkla uğraşmak ayrı bir şey zaten harbiden.
Tabii balık biraz yani amatör olarak gelenler için bazen nefrete dönüşüyor. Çünkü sadece balık için gelenler var. Onlar biraz daha farklılar ama bunu hobi için hani geleyim denizi temiz havayı alayım. Biraz da stresimi atayım, iş yerinin ağırlığından kurtulmak istiyorlarsa hobi olarak büyük keyif oluyor.
Büyük keyif oluyor.
Gündüz olur, gece olur. Şimdi zaten gündüz on beş Eylül'den sonra gündüzle başlar balık yapmaya buraları. Yani tavsiye ederim. Vakti olan hafta sonu mümkünse gayet güzel. Olmayanlar, evde oturanlar kıyıdan, evet burada kıyıdan da olabilir.
Kıyıdan atabilirler. Tekneyle çıkabilirler.
Yani kıyı avlarında da çok rahat olta atıp stres atabilirler. Yani illa buraya gelmelerine gerek yok. İzmir içindeki Alsancak olsun, Pasaport, Konak.
Pasaport, konak.
Yani oralarda da rahat rahat olta atıp streslerini giderebilirler.
Grubu nasıl buldun?
Grup gayet güzel, keyifli.
Şey gibi mi yani?
Çok e, şen şakrak arkadaşlar.
Göründüğü gibi mi yoksa biz nasıl?
E, yani normalde aslında videolarda da kestiğin için pek şey olmuyor da yani yani her şey yayınlanmadığı için ama gayet doğal.
Her, her sohbeti yayınlayamıyoruz.
Yani çok fazla şeyde oynama yok. Yani yüzde doksan sekizi doğal.
Doğal.
Sadece yüzde ikisi kesintili olduğu için o da gayet normal.
O da ya no.
Çünkü e, seyreden yaş grubu ufak da oluyor, büyük de oluyor. Bayan da oluyor, erkek de oluyor. Ona göre değişiyor. Yani abone olun tekrardan. Bildirimleri açın. Evde oturduğunuzda hele kış zamanları, hafta sonları eğer bir yere çıkamıyorsanız rahat rahat bütün videoları seyredin, keyif alın.
Abicim çok teşekkür ederim. Bundan sonra bundan sonra her zaman bekleriz.
Herkese rast gelsin.
Yıldırım abi, Alp abi.
İnşallah.
Reis diyeceksin ya.
Pardon, Reis Yıldırım abi.
Evet, reisimiz.
Ee, sizde de bir şey vardı bugün.
Evet, reisimiz bugün e, bir meydan okuduk. Dayağı yedik.
Dayağı yedik.
Bak bak ya nasıl kibirlendi bak.
Evet.
Kibire görüyor musun?
Efendim?
Herhalde ki. <laughs>
Nasıl kibirlendi görüyor musun?
Evet, ama reis değil mi?
Evet evet reis reis.
Evet, Alp abi kazandı.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Yıldırım abi dedi ki tartmaya gerek yok.
Yani.
Bugünün reisi dedi. Alp abi. İbrahim de bugün konuktu bize. İbrahim sen nasıl buldun?
Vallahi çok eğlenceliydi. Grup çok iyi. Öncelikle yani gerçekten bayağı iyiler.
Eyvallah.
Balık tuttuk. Tutturdular. Yardım ettiler.
Estağfurullah. O senin nasibin artık.
Gayet güzeldi.
Şey,
Eğlenceli, şen şakrak, makara.
Değil mi?
Altan kardeşimiz İbrahim kardeşimize ders verdi binerken e, balık tutma hakkında.
Makara güzeldi.
İbrahim kardeşimiz de Altan kardeşimizi ikiye katlayıverdi.
Değil mi?
Böyle bir olay da oldu.
Boynuz kulağa geçer.
Yıldırım Bey, reisimiz ya bugün. Bak, reisimiz için bir notum var. Sosyal mesafeyi koru, maskeni tak. Bak bu şekilde takipçilerimizden tepki alacak.
Yani.